Ne istersin?
Er sözü er yüzüne söylenir beyim.
Söyle bakalım.
Sizden yurt almaya geldim.
Peki karşılığında ne vereceksin? Ekinlerimize zarar verecek keçilerinizden ve şehrimize sinecek kokunuzdan başka.
Şehir sana aslını unutturdu beyim. Eğer bize yurt verirsen karşılığında iki bin tane alp başın her dara düştüğünde yanında olacak.
Benim sarayımın muhafızlarının sayısı bile bundan fazla. Sıradaki.
Beyim. Hadi. Hadi. Muhafızların. Üç eksik say.
Tebrik ederim. Hayatımda gördüğüm en güzel temaşaydı.
Emir Hazretleri.
Bu Türkmen yiğidi yakından tanımak isterim.
Şeref duyarım Emir Hazretleri.